Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 8 küp nasıl çözülür onu öğreteceğim. Bu videoyu izliyorsanız 3x3 zeka küpü nasıl çözülür onu da biliyor olmanız lazım. Çünkü hiç detaylı anlatmayacağım. Yani 3x3'ü bilmiş olmanızı sadece. Hemen arkadaşlar şimdi papatyayı yapıyorduk. Sonra artı falan artı oluyordu aşağıda falan filan, onları yapın. Tam gördüğünüz gibi böyle oldu. Neyse arkadaşlar sonra şimdi köşeler gördüğünüz gibi iki renkli. O yüzden arkadaşlar burada ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi şurada renkler eşitlenmişti ya şurada. He. Onun soluna getiriyoruz. O zaman şimdi turuncunun soluna ne gelecek? Turuncu beyaz köşe parçası. Hemen yine arkadaşlar bizim algoritmayla işte 3x3'te biliyorsunuz ya, o algoritmayla getiriyorum. Bu da yine soluna gelecek ya bunun. Yine burada yine getirdik. Tamam, bunu da hemen getirelim. Bu arada arkadaşlar şöyle kendi kenarıyla eşitlenmiş olursa arkadaşlar. Şimdi yine buraya getirdik. Yukarıyı sağa çek. Önü sağa çek. Yukarıyı sola çek. Önü de sağa çek yine. Tamam oldu. Sonra diğerini de yapın arkadaşlar işte. 3x3'ü biliyorsanız bakın hiç detaylı anlatmıyorum. 3x3 için bu kolay. Neyse. Şimdi yine yerleştiriyoruz. Rengi yerleştirdik yine. Bu sefer hep sol algoritmasını uyguluyoruz. Tamam. Bunu da eşleştirelim. Bu da tamam. Şunu da eşleştirelim. Şu da tamam. Tamam, yukarıda yine sarı artı yapıyoruz. Fakat arkadaşlar şöyle bir olasılık var. Hemen onları da size göstereyim. Neyse arkadaşlar yukarıda hiç sarı artı oluşmuyor. Sürekli bir tane kenar parçasının dönmesi gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar yine her sarının yan yüzü olarak, orta sarının yan yüzü olarak herhangi bir yer seçip yine sol algoritmasını uygulayın. Tamam. Geri yine sol algoritmasını uygulayın. Yani geri yerine takın o parçayı. Ve böylelikle arkadaşlar yukarıda J oluşuyor gördüğünüz gibi, yine sarı artıyı yapın. Sonra buradaki renkleri eşitliyorduk. Ben 3x3'te belki unutmuş olabilirsiniz de. Şimdi böyle yan yana eşitliyorduk. Sonra mesela burayı seçtik. Diğer tarafı. Mesela burayı seçtiysek diğer taraf. Ben burayı seçtiğim için o zaman burayı seçmem lazım. Yine bizim algoritmayı uyguluyorum.
Uyguladık. Bundan sonra uyan köşe parçası ararız. Fakat köşeler iki renkli. İki renkli. Mesela bakın bu tamam, bu mesela döndüğünü farz edersek burayı doldurmuyor. O yüzden dolduran arıyoruz. Bulduk. 3x3'ten ne oluyor onu biliyorduk. Yani olasılıklar anlatılıyordu. Hemen yine bunu da uygulayın arkadaşlar ve hepsi uyuyor gördüğünüz gibi. Şöyle hemen uf, o kadar basit. Yani 3x3 bilenler için basit. Yani 3x3 biliyorsanız ben bu videoya gelin dedim. O yüzden neyse, o zaman bir geçiş gel akar hacı. 3. Bekle dur. Oh, bekle dur. 3, 2, 1.